Merhabalar, hoş geldiniz. Ferdici Kaptan'dan tüm Ferdicilere selam olsun. Bütün Ferdici dostlar bu eseri bekliyorum. Bir parça ümidi çok verme bana, ümitsiz bir aşkın anlamı olmaz. Severek açıver kalbini bana, sevmeyen bir kalbin anlamı olmaz. En gerçek bir aşkla uzat kolunu, Mevlam bile sever aşık kulunu. Boş yere bekletme sakın yolunu, yolcusuz yolların anlamı olmaz. Yolcusuz yolların anlamı olmaz. Yolcusuz yolların anlamı olmaz. Teşekkür ederim. Var olun katılımlarınız için.